İşsiz gezerken, cepte para yokken, dolar da almış başını giderken biri çıktı bir de başkanlık diyor. İşte orada dur çünkü halk istemiyor. Başkanlığa hayır. Başkanlığa hayır. Yalanlarınızdan bıktık, usandık, yetti ve buramıza geldi artık. Demokrasi mi, istikrar mı? Artık buna inanacak göz bizde var mı? Başkanlığa hayır. Başkanlığa hayır. Ülkenin kaderi senin elinde. Değiştirmek istiyorsan haydi hayır de, inan bir kere. Olmaz deme, şimdi bak bakalım ne diyor Türkiye. Başkanlığa hayır. Başkanlığa hayır. Başkanlığa hayır. Başkanlığa hayır. Hayır.